Merhaba Cafe Ruj takipçileri ve siz sevgili İkizler Burcu. Sevgili İkizler, evet 13 Mart'a kadar Merkür Kova Burcu'nda ilerliyor. Bol bol gezmek, birçok yeni yerler görmek, hatta iş seyahatleri için uygun bir dönem. 9. ev öğrenmek, bilgilerinize açılmak, özellikle de yabancı ülkelerle ilgili kültür ve bilgi anlamında kullanabileceğiniz alanları seçmek ve pasaportunuzun yanınızda gezerek bavulunuzu elinizde her yeri gezme durumunuz söz konusu. Fakat 5 Mart'ta biliyorsunuz Dolunay Başak Burcu'nda gerçekleşecek. Başak Burcu'ndaki Dolunay sizin evle ilgili biraz aile içindeki problemlerinizi gündeme getirebilir. Hani ailede bir kargaşa, evinizle ilgili bir yenilik yapmak istiyorsunuz, yapamıyorsunuz. Tüm bunlar söz konusu. Dolunay biraz böyle içsel olarak sizi gergin yapabilir ve kendinizle ilgili duygularınızı anlatırken çevrenizi ve karşınızdaki kişileri yorabilirsiniz. Evet, 13 Mart'tan sonra Merkür sizin kariyer tepe evinize geçiyor. Sizin için biraz zorlayıcı bir etki yapıyor kare açı ama istekleriniz açısından yapmanız gereken işler için önemli adımlar, önemli kararlar alıyorsunuz. Yani kariyer anlamında kendinizi gösterebilecek, ön plana çıkaracak durumlar söz konusu ayın 13'ünden sonra. 16 Mart'a kadar evet Venüs Koç burcunda sizin Mars'la birlikte hareket ediyor. Orada aynı zamanda Uranüs var. 16 Mart'a kadar lütfen duygusal patlamalar yaşayabilirsiniz. Üstelik 5 Mart'taki Dolunay'dan da etkilenebilirsiniz. Yani siz aşk konusunda çok dikkatli olmanız gerekiyor. 16 Mart'tan sonra Venüs Koç burcunu, 16 Mart'tan sonra Venüs Boğa burcunu sizin bilinçaltı 12. evinize geçiyor. Orada biraz tehlike var. Biraz sır tutmanız gerekebiliyor. Duygularınızı içinizde yaşamanız gerekebiliyor. Veya uzun süredir planladığınız ve başarıyı odaklamak için yaptığınız çalışmaların sonucunu biraz daha gizemli bir şekilde kendi içinizde kapatarak yaşamanız gerekiyor. Hani birilerine bazı duygularınızı duyabilirsiniz, bazılarına karşı tepkisel olabilirsiniz ama bunu çok fazla dile getirmeyeceksiniz. Hatta kendi içinizde yaşayacaksınız. Evet, Dolunay, yeni ay. Evet, 20 Mart'ta Balık burcunda. Bu sizin için çok çok önemli. Çünkü Dolunay, yeni ayın 20 Mart'ta Balık burcunda kariyer evinizde oluşması sizin yenilikler, yeni konular ve kariyerinizle ilgili önemli kararların alma zamanı diyoruz. Evet, 16 Mart'a kadar yapacağınız çalışmalar çok çok önemli. Atacağınız adımlar çok önemli olacak. Ve 20 Mart'tan sonra da güneş tutulmasıyla birlikte kariyer evinizde muhteşem bir değişim bekliyor sevgili ikizler sizi. Çünkü yeni ayla güneş tutulması kariyer evinizde birlikte olumlu bir şekilde sizi etkileyecek. Biraz gerginleşebilirsiniz ama sonuç almak için çok uygun bir dönem diyoruz ve Mart ayının size başarı ve huzur getirmesini diliyoruz.